Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Mart ayı aylık burç yorumuna hoş geldiniz. Güneş burcunuza göre veya yükselen burcunuza göre dinleyin. Hangisi size hitap ediyorsa onu alın, genel yorumlardır. Şu ana kadar 2022'ye Ocak ve Şubat aylarında hepimizi sıkan enerjiler vardı. Ocak ayında retrolar, Şubat ayında da biten retroların gölgeli sonuçlarını yaşadık. Mart ayında işler değişiyor, güzel enerjiler var. Ayın önemli olaylarından biri 2 Mart'ta yeni ay ve bir dolunayımız var. Ay döngüleri olarak önemli. 2 Mart'ta Balık burcunda yeni ay, bu sizin geleceğinizle ilgili yeni kararlar almak, sosyal çevrenizle ilgili yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir yeni ay dönemi olacak. Yalnızlar için güzel gelişmeler, fırsatlar var. Yeni birileriyle tanışmak olabilir bu. Sosyal çevre veya arkadaş çevrenizden gelecek destekler olabilir. İlişkilerde güç elde etmek veya güç için savaşmak, bir şeyler olsun diye güç savaşları da olabilir. Hukuk, eğitim, yurt dışı ile alakalı konularda olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Dolunay da sizin 5. evinizde gerçekleşiyor. Keyifli bir ev, 5. ev sizin için çok hareketli döneme giriyorsunuz. Hayatınıza yeni başlangıçlar tetiklenecek. Güneşin de Koç burcuna girmesiyle 20 Mart'ta aşk, iş, kariyer, para gibi birçok konuda yeni başlangıçlarınız, gelişmeler, şanslar sizden yana olacak. Güneşin Koç burcuna geçmesiyle baharın başlangıcı dışında yeni bir astroloji yıl olarak da gözlemlenir astrolojide. Mart ayı geleceğe umutlu bakmakla başlıyorsunuz diyebilirim sevgili boğalar. Yeni ayla birlikte yeni arkadaşlıklar, faydalı işbirlikleri ve yeni başlayacağınız projelerde büyüme olarak size olumlu yönde yansıyacak. Kişisel yeteneklerinizi de ön plana çıkacak bu ay. Nereden geldiğini bilmediğiniz gizli düşmanlıklara da karşı dikkatli olmanız gerekiyor. Olumsuz yönleri yeni ayın böyle diğer anlamda sizin için gayet güzel enerjiler var Mart ayında. Şimdi sırayla ayın gezegen transitlerine bakalım. Güneşle başlayalım. Güneş transitleri bir aylık dönemlerdir. Güncel gündemlerimizi, Gündelik yaşamımızdaki konuların nerelerden geleceğini bize gösterir Güneş'in olduğu yer. Güneş 20 Mart'a kadar Balık burcunda ve sizin 11. evinizde sevgili boğalar. Sosyal hayatınız renkleniyor Güneş'le birlikte. Arkadaşlarınızla iletişimleriniz artacak, dostlarınızla bir araya gelmeleriniz, güzel güzel buluşmalarınız olabilir. Birlikte eğlenebilirsiniz, gezileriniz olabilir, keyifli programlar yapabilirsiniz. Dostlarınızın size ihtiyaç duyduğu konular varsa onların yanında yer alabilir, desteğinizi ve katkınızı sunabilirsiniz. Aynı zamanda siz de onlardan destek alabilirsiniz. Arkadaş çevrenizde bir hareketlilik anlamına geliyor bu transit sizin için. Haberleşmeleriniz artacaktır. İşinizde ekip olarak kararlaştırmanız gereken konular gündeminize gelebilir ayrıca. Çünkü aynı zamanda takım çalışmaları demektir bu ev. 11. ev. Ayrıca sosyal sorumluluk, vakıflar, dernekler, gönüllü çalışmalar, toplum yararına yapılan şeyler de 11. evin konularıdır. Bir kampanya, bir maddi katkınızla, bağışınızla destek verebilirsiniz. Bir gönüllü çalışmasında yer alabilirsiniz Güneş Balık burcundayken. Şimdi 20 Mart'ta Koç burcuna geçiyor Güneş ve sizin 12. evinize denk geliyor sevgili boğalar. Bu bir aylık 12. ev döneminde önemli başlangıçlardan uzak durmanız gerekiyor. Çünkü 12. ev atılımlara, evlilik yönündeki adımlara, işinizde önemli imzalara, alım satım konularında büyük başlangıçlara uygun değildir. Çünkü evlerin sonuncusudur. Tamamlamayı anlatan bir evdir 12. ev. O yüzden bu süreci tam tersi yönde kullanmanızı önereceğim. Bir şeyler başlatmak için iyi değil, eldeki işleri tamamlamak için, bitirmek için değerlendirebilirsiniz örneğin. Sonlandırmak, bitirmek, neticelendirmek, sonuçlandırmak, tamamlamak istediğiniz işler varsa bunun için kullanabilirsiniz bunlar için. Geride bırakmak istediğiniz konular da olabilir. Bunun için de değerlendirebilirsiniz. Özellikle ruhsal anlamda bir değişim ve iyileşme zamanı. Anıların yükünden, geçmişin yüklerinden özgürleşme zamanı da diyebiliriz. Psikolojik anlamda, ruhsal anlamda bir şifayı da sembolize eder bu 12. ev. Aynı zamanda fiziksel sağlık sorunları için de destekleyicidir. Bir iyileşme, güçlenme dönemi Yaradan'ın nasibiyle.
Bir de ne zaman diyebiliriz? Yeniliklere hazırlanma zamanı, yenilikler için hazırlıklar yapma dönemi, yapılması gerekenleri planlama süreci. Bir sonraki ay 20 Nisan'da Güneş Boğa burcuna geçtiğinde sizin birinci evinize gelecek. Niyetleriniz için, planlarınız için, bu tür şeyler için adım atmaya uygun bir zamanda olacaksınız. Birinci ev sizin için çok şanslı, güzel enerji dolu. Şu an için beklemede kalırsanız sizin için daha iyi olur ve o dönem için hazırlıklarınızı yapabilirsiniz. Merkür 10 Mart'a kadar Kova burcunda ve sizin 10. evinizde. İşinizde departman, ekip, ekipman içinde yeni güzel kararlarınız, uygulamalarınız, proje ve hedefleriniz olabilir. Toplantılarınız artabilir, yeni güzel kararlar çıkabilir. Konuşulması ve şekil verilmesi gereken konular görüşülebilir, karara bağlanabilir. İşinizde iletişim trafiğiniz artıyor Merkür'le birlikte. Ayrıca çeşitli etkinlikler, sosyal ortamlar, kurslar, eğitimler için yapacağınız kayıtlar olabilir, evrak teslimleri olabilir, yeni sosyal ortamlara girebilirsiniz sevgili boğalar. Merkür Kova transitini tamamlayıp 10 Mart'ta Balık burcuna geçiyor. Balıktayken sizin 11. evinizde olacak Merkür. 11. ev projelerimizle, hedeflerimizle, yapmak istediklerimizle, gönlümüzde olan şeylerle ilgili olan bir ev. Çok güzel yeni şeyler üretebilirsiniz Merkür buradayken. Oldukça yaratıcı, güzel fikirler bulabilirsiniz. Balık ilhamdır çünkü yaratıcı bir burçtur. Ayrıca 11. ev sosyal çevremizi de simgeler. Arkadaşlarınızla çok güzel zamanlar geçirebilirsiniz bu dönemde. Balık vericidir, yardım etmek ister, destek vermek ister. Birbirinize desteğinizi göstereceğiniz bir zaman. İşinizde, ekip içinde huzurunuzun artacağı bir süreç. Anlaşmazlıklar olduysa da bu dönemde çözebilirsiniz. Sosyal hayatınızda yaşayacağınız güzel şeyler çok iyi gelebilir size. Ne kadar sevildiğinizi, yalnız olmadığınızı görebilirsiniz. İhtiyaç duyduğunuz noktalarda arkadaşlarınız devreye girebilir. Birlikte uyumla, keyifle yapacağınız şeyler olabilir sevgili boğalar. 27 Mart'a kadar Merkür yeni bir transite daha başlıyor ve Koç burcuna geçiyor. Güneş gibi Merkür de sizin 12. evinizde gelmiş oluyor bu değişimle birlikte. İmzalı işlerden, Kontratlardan, sözleşmeli konulardan, önemli girişimlerden bu döngüde biraz uzak durmanız gerekiyor. 12. ev süreci başlangıçlar için uygun değildir. Bitiş tamamlanma sürecidir çünkü. Tıpkı dolunaylar gibi, Merkür gibi, Merkür Retrosu gibi. Psikolojik konular var ayrıca bu evde. Spiritüel konular da var. Merkür bu alanlarda bilgiler, kitaplar, güzel kanallar, sayfalar, uzmanlar kazandırabilir size. Bu dönemde farkındalığınızı büyütecek, kişisel gelişiminize destekleyecek, kendinizle ilişkinizi kuvvetlendirecek spiritüel alanlar, kaynaklar ve uzmanlar karşınıza çıkabilir. Evet, Merkür'den sonra şimdi Venüs'e bakalım. Venüs 6 Mart'a kadar Oğlak Burcu'nda ve sizin 9. evinizde sevgili boğalar. 9. ev ne demek? Eğitim, akademi, eğitim, üniversite konuları demek, okul demek. Oğlak Burcu ise otoriteyi, otoritenin beklentilerini, kuralları, kuralların gerektirdiklerini ve resmi konuları simgeler. Eğitim hayatınızda resmi olarak yapmanız gereken işlemler, hocaların ya da yönetimin talebi olan bir şeyler varsa bu işleriniz Venüs'le kolaylıkla ilerleyebilir, sonuçlanabilir bu dönemde. 9. ev seyahatler, geziler gibi temaları da vardır ayrıca. Güzel yolculuklarınız, gezileriniz de olabilir. Yeni keşiflerin zamanı, ufkunuzu açacak güzel şeyler de geliyor sevgili boğalar. Evet, şimdi 6 Mart'ta Kova burcuna Venüs geçiyor ve sizin 10. evinize geliyor. Bu kez iş hayatınız pozitif bir etki alacak. Çalışma hayatınız varsa kariyerinizle, iş tanımınızla, projelerinizle, yöneticilerinizle ilgili konularda olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Son zamanlarda bu konularda keyfinizi eksilten şeyler olduysa buralarda güzel değişimler olabilir. Sorunlar varsa bunlar çözülebilir. Bir rahatlama olabilir sizin için. İşinizde kovanın yaratıcılığı ile güzel, yaratıcılığı, renkli işler, yeni projeler üretebilirsiniz. Varsa bir yeteneğiniz ortaya çıkabilir. Yeteneğinizi kazanca dönüştürebilirsiniz. Bu yetenek somut da olabilir, soyut da olabilir, dijital ortamda da olabilir bu yetenekleriniz. Kişisel yaşamınızda kendinizi, imajınızı, hayatın içinde, ilişkiler içinde nasıl algıladığınızı, hangi şeyle nasıl izlenim bıraktığınızı, duruşunuzu, hayattaki imzanızı gözden geçirebileceğiniz bu süreç ayrıca böyle olumlu sizin için. Duruşunuzu, imajınızı da yeniliyorsunuz bu dönemde sevgili boğalar.
Evet, sıra geldi Mars gezegenine bakalım şimdi. 6 Mart'a kadar Oğlak Burcu'nda Mars. 9. evinizde ilerlemeye devam ediyor olacak. Oğlak Mars'ın yüceldiği yerdir. En güçlü olduğu ve doğasını ortaya koyabildiği yerlerden biridir. Mars için çok güçlü bir konum burası. O yüzden Mars'ın Oğlak transiti Marsiyen konularda hepimiz için şanslı bir süreçti. Artık tamamlanıyor yavaş yavaş. Oğlak ne demektir? Düzen, disiplin, istikrar, görev bilinci, sorumluluk duygusu demektir. Mars ise hareket etme biçimimizi, nasıl davranacağımızı, nasıl hareket ettiğimizi, neler için hareket halinde olduğumuzu anlatır. Oğlan disiplini ve çalışkanlığıyla çok güzel şeyler üretebileceğiniz, yüksek bir verimle çalışabileceğiniz, işlerinizi büyütebileceğiniz, güzelleştirebileceğiniz bir zamandasınız sevgili boğalar. Sizler için bu güçlü Marsiyen enerjiyi 9. ev konuları üzerinden almaya devam ediyorsunuz ayın ilk haftasında. Eğitim hayatınız varsa yoğun bir dönem geçirebilirsiniz. Akademik çalışmalarınız hız kazanabilir. Yaptığınız, yapmanız gereken şeyler artabilir. Uzaklarla ilgili konularınız varsa bir yer değişikliği, bir seyahat de gündeminize gelebilir. Şehirler arası, ülkeler arası transfer edilecek şeyler olabilir. İşinizde ya da iş dışında çeşitli konular olabilir. Başka şehirlere ve ülkelerle ilgili konularınız varsa bu konular içinde çabalarınız olabilir Mars burada iken. Örneğin yurt dışında eğitim, çalışma olabilir veya seyahat için vize, pasaport işlemleri olabilir. Bunlar rahatlıkla gerçekleşecek konular. Hukuk da 9. evin konuları arasındadır. Bir dava süreciniz varsa yasal süreçleri olanlar da burada bir hareketlenme yaşıyorlar. Beklemede olan bir şeyler ilerlemeye başlayabilir. Evet, 6 Mart'ta Mars da burç değiştiriyor tıpkı Venüs gibi. Mars da Kova burcuna geçiyor. Böylece o da sizin 10. evinize gelmiş oluyor sevgili boğalar. İşinizde, çalışma hayatınızda, iş düzeninizde, görevlerinizde, yöneticilerle ilgili konularda bir değişim olabilir. Güzel başlangıçlar olabilir bu transitte, Mars'ın transitinde. Özellikle transitin ilk günü olan Venüs ve Mars'ın kavuşacağı 6 Mart günü dikkat çekiyor. 4-5 Mart gibi Yaklaşan günlerde de bu yönde bir atmosfer var. İşinizle ilgili bir konuda olumlu bir değişim yaşayabilirsiniz. Yöneticilerinizle, otoriteyle ilgili konularda pozitif gelişmeler olabilir. Resmi konularınız varsa yasal süreçte yeni gelişmelerde bir ferahlık yaşayabilirsiniz. Konular güzelce, rahatça ve olumlu bir şekilde sizin için ilerleyecektir sevgili boğalar. Evet, şimdi ay döngülerine gelelim. Burada kısaca bahsedeceğim. Dolunay ve yeni ay dönemlerini ayrı bir videoda anlatıyorum biliyorsunuz. Mart ayının ilk yeni ayı 2 Mart'ta Balık burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Ay 12 derece Balık burcunda, Güneş de 12 derece Balık burcunda. 11. evinizde gerçekleşen bir yeni ay bu. Uranüs'ten uyumlu açısı olan güzel bir yeni ay. Bu ev dostlarınızı, arkadaşlarınızı, videonun başında da bahsettim. Sosyal hayatınızı, ismi, işinizi, çalışma hayatınızın bir parçası olduğunuz grupları, ekipleri, toplulukları temsil eden alandır. İşiniz, hobileriniz, ilgi alanlarınız ya da başka bir nedenle içinde bulunduğunuz gruplarda düzenli olarak gittiğiniz sosyal ortamlarda bir değişim ve rahatlık yaşayabilirsiniz. Bir şey sonlanabilir ve bu sonlanma size çok iyi gelebilir. Yenilikler olabilir, bir şeyler geride kalabilir, güzel yeni şeyler olabilir. Arkadaşlarınızla ilgili sorunlu durumlarınız varsa bunlar çözülebilir. Onların güzel haberlerini alabilirsiniz. Sizin de destek vereceğiniz şeyler olabilir. Arkadaş grubunuzda bir küslük, bir dargınlık varsa veya olduysa bu konu tatlıya bağlanabilir. Karşılıklı güzel adımlar atılabilir. Anlayış, hoşgörü, sevgi, uzlaşma demektir balık. Huzurlu, neden balık dedim? Balık burcunda gerçekleşen bir yeni ay olduğu için boğa burcunu anlatıyorum tabii ki. Huzuru ve barışı simgeler. Ekip işleri, projeler, grup çalışmaları, birlikte yapılan işler yine 11. evle ilgilidir. Buralarda yeni başlangıçlar olabilir. Yeni yeni projelerin hazırlığı başlayabilir. Peki 11. ev başka neleri anlatıyor dersek dijital platformları anlatıyor. Aplikasyonları, internet üzerinde kullandığınız uygulamaları, online konuları, dolunaya uyumlu açı yapan Uranüs'te bunları simgeliyor. Zaten Zodyak'ta 11. evin sahibi hangi gezegendir? Uranüs'tür. Ruhunuza, psikolojinize, ruh halinize çok iyi gelecek. Huzurunuzu yükseltecek uygulamalar da kullanmaya başlayabilirsiniz bugünlerde. Örneğin bir yönde bir Üyelik satın alabilirsiniz. Uranüs parayı da simgeleyen Boğa burcundan yapacak açısını. Bu yönde de harcamalarınız olabilir. Gelelim Dolunay'a. 18 Mart'ta Başak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Ay 27 derece Başak'ta, Güneş 27 derece Balık burcunda ve sizin 5. evinizde meydana gelen bir dolunay yaşayacaksınız. Bu evin temalarını sayalım önce. 5. ev eğlenceli bir evdir. Aşk, flört, duygusal konular, yaratıcılığa dair konular, cinsellik, çocuk, bebek, hamilelik konuları, çocuklara dair konular, ayrıca sanat, spor, sahne ve etkinlik ve gösteriler 5. evin konuları. Bu konulardan etki alacaksınız. Dolunay ay düğümleriyle de uyumlu açıda gerçekleşiyor. Bu da güzel bir haber sizin için sevgili boğalar. Hepimiz için çok güzel. Ay düğümlerinin olduğu yerde kadersel gelişmeler olur ki burada uyumlu görünümler var. Sizler dolunayın etkisini az önce saydığım 5. ev konuları üzerinden alacaksınız. Bu konularda da kadersel diyebileceğimiz bir şeylere vesile olacak. Yaşamınıza iyi şeyler gelebilir. Aşk hayatınızda yeni gelişmeler olabilir. Sanata bağlantınız varsa sanatla ilgili güzel üretimleriniz olabilir. Başak üretmek demektir çünkü. Bu bir Başak dolunayı. İşi sanat olanlar, sanatla ilgilenenler için de destekleyici bir dolunay. Güzel iş fırsatları doğabilir sanatla uğraşanlar için. Başak Burcu iş hayatımızı da simgeler. 5. ev ise hobilerimizi. Eğer bir hobiniz varsa işe dönüştürebilirsiniz. Kazanca dönüştürebilirsiniz. İş olarak yapmaya başlayabilirsiniz bu hobinizi. Profesyonel bir zemine de taşıyabilirsiniz. Hamile kalmak isteyenler için destekleyici bir dolunay ayrıca yakınlarınızdan, çevrenizden hamilelik haberi de alabilirsiniz. Yani sizden olmasa bile akrabalarınızdan, arkadaşlarınızdan, çevrenizden bir hamile haberi alabilirsiniz. Evet sevgili boğalar, Mart ayı burç yorumlarımız buraya kadardı. Her zaman olduğu gibi güzel bir olumlama ve niyet enerjisiyle videomuzu sonlandıralım istiyorum. Şimdi hayatından çıkmasını istediğin ne varsa, bu ne olabilir? Kişi olabilir, duygular olabilir, sağlık sorunları olabilir. Bırakmak istediğin ne varsa hayatından çıkıp gitsin ya da kalsın ama daha iyi olsun diye içinden geçen ne varsa sadece ona odaklanarak her aklına geldiğinde 3, 5, 7 defa sakince okuyun. Çok geçmeden o şey, o kişi, o durum hayatınızdan hızlıca uzaklaşacaktır veya iyileşme yönünde değişim gösterecektir.
Bazen açıklama kısmına yazmayı unutuyorum. Altyazıyı açıp okuyabilirsiniz. Bunları bir kağıda not alabilir, işte buzdolabınıza veya görebileceğiniz bir yere asıp aklınıza geldikçe tekrar edebilirsiniz bu olumlamaları sevgili boğalar. Evet, eskiyi keyifle serbest bırakıyor, yeni olanın sevgiyle hayatıma girmesine izin veriyorum. Evet, yazabilirsiniz. Bu ay tüm mucizeler, şifalar, iyilik ve güzellikler benimle. Ruhumu ve zihnimi, kalbimi, hayatımı tüm müjdeli, mucizevi iyilik, güzellik dolu haberlere, beni maddi manevi mutlu edip iyileştiren şifalara açtım. Hazırım, kabul ediyorum ve onaylıyorum. Yorumlara evet yazabilirsiniz ki aktif olsun, enerji sizi bulsun. Veya şu olumlamayı da yapabilirsiniz. Alternatif bir olumlama daha vereyim. İstediğim her şeyin beni kolayca bulmasına ve bana kolaylıkla gelmesine niyet ediyorum. Şimdi şu anda dileğim ve niyetim kabul oldu bile. İyi ve güzel şansım her zaman aktif, her zaman benimle. Teşekkürler, şükürler olsun. Neyi diliyorsanız, içinizdeki isteğiniz neyse, kavuşmak istediğiniz kim veya olmak istediğiniz bir yer veya kariyer, hedefleriniz mi var? Her aklınıza geldiğinde bu olumlamayı 3 defa okuyup bırakın. Dileğiniz oldu bile, şükürler olsun. Yorumlara aktif etmek için şükürler olsun yazabilirsiniz sevgili boğalar. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bildirim zilini tümü olarak işaretlerseniz tekrar buluşabiliriz. Abone olmayanlar olursa çok mutlu olurum. Bana destek vermiş olurlar. Bunu rica minnetinde bu açıklamamı da yapayım kapatmadan önce. Evet sevgili boğalar, kalbin neyi bekliyor, içinden neyi geçirip istiyorsa en güzel haliyle, en güzel nedenlerle önüne çıksın. Hiç beklemediğin bir anda, hiç beklemediğin bir yerden seni çok mutlu edecek ve sevindirecek mucize gibi bir haber seni bulsun diyorum ve Mart ayın güzel, bereketli, mutlu, olumlu, neşeli, huzurlu geçsin. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.